Evet. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Bakınız. Allahu Ekber. Sakın ha. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ. Sakın ha. Allah'ı unutanlardan olmayın. Demek ki Allah'ı unutanlar var. Değil mi? Sakın Allah'ı unutanlardan olmayın. Hocam nasıl Allah'ı unuturuz? Belli. Adam Allah'tan uzaklaşır. Namazını kılmaz, orucu tutmaz, zekatı vermez. Kendi heva ve hevesine yaşar. İşte bu tür insanlardan olmayın. Tabi önceki ayetler Yahudilerden, Hristiyanlardan bahsederken ondan sonra diyor ki وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Kendi nefislerini orada unutturacak Allah Subhanahu ve Teala. Hem dünyada hem ahirette. Kimden bahsediyor? Bazı alimler diyorlar ki münafıklardan. Aynı zamanda münafıklardan her ne kadar bahsetse bile günümüzde de bizden de bahsediyor. Birçok insan Allah'ı unutmuştur. Yüce Rabbimizi Ramazan'dan Ramazan'a, bayramdan bayrama, Cuma'dan Cuma'ya hatırlıyor. Hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyor. İşte sadece bunlar kastedilen münafıklar değildir. Bütün insanlar. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ. Sakın ha Allah'ı unutanlardan olmayın. Peki olursak ne olur? فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Kendi nefislerini unutur. اُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. İşte bunlar aynı zamanda münafıklar olduğu gibi, kafirler olduğu gibi, müşrikler olduğu gibi fasık olan insanlardır. Ve fasık demek günahkar demek. Aynı zamanda bir insan La ilahe illallah Muhammeden Resulullah dese ve günah işliyorsa bu adam fasıktır. Mesela şehadeti tasdik ve ikrar söylerse ve bu adam zina yaparsa, faiz alırsa bu adam nedir? Fasıktır bu adam. Aynı zamanda فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ اُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. İşte bu fasık olan insanlar cehennemde azabını çektikten sonra sırf kalplerinde la ilahe illallah Muhammeden Resulullah bulunduğundan dolayı Allah'ın rahmeti olarak onları cennete girdirecek Allah Subhanahu ve Teala. Bunlar ebedi bir şekilde cehennemde kalmayacak ama onlar fasık, kafirler, münafıklar ebedi bir şekilde cehennemde kalacaklardır. Halidine fiha la yukhaffafu anhumul azab ve la hum yunzarun. Ebedi bir şekilde kalacaklar. Azabın santigrat derecesi onlardan hafifletilmeyecek ve yüzlerine bakılmayacak Allah diyor Subhanahu ve Teala. Evet. Sonra işte bu kafirlerden ve münafıklardan ve fasıklardan zikrettikten sonra diyor ki La yestevi ashabun nari ve ashabul cenneh. Hiç cehennem ehliyle cennet ehli bir olur mu diyor Allah Tebareke ve Teala. La ilahe illallah. Bir diyor, ya hocam şimdi Allah o kadar mı yani adil değil, yani o kadar mı zulmeder insanı ebedi bir şekilde cehennemde yakacak? Allah beni yarattıysa beni yakmaz diyor. Sen emir ve yasaklarına uyma, küfret, inkar yolunu seç, zulmet, insanların hakkını ye. He? Yaşama Allah'ın emretmiş olduğu şekilde, ondan sonra rahmet bekle. Bu Kur'an bir yoldur. Cennete götüren bir yoldur. Kur'an'a tabi olursan, Allah'ın emretmiş olduğu şekilde yaşarsan minel faizin, kurtulurlarda olursun. Ama yok, bunun tersini yaşarsan orada mazeret kabul olmayacaktır. La ta'teziru kad kefertum. Artık dünya dolusu altın orada feda etsen Allah bu şeyleri kabul etmeyecektir. Çünkü Rabbim bizlere dünyada uyardı. Ve hadeynahun necdeyn, hakkı ve batılı gösterdi. Neden uymadın? Ya Rabbi duymadım diyemezsin. Alimler, davetçiler her yerde bunu anlattı. Evet. La yestevi ashabun nari ve ashabul cenneh. Hiç cehennem ehli cennet ehli bir olur mu? Hayır. Allahu Ekber. Ashabul cenneti humul faizun. Cennet ehli önde olan kimselerdir. Kurtuluş erenlerdir. Ve cennet. Allahu Ekber. Allah Tebareke ve Teala öyle nimetler hazırlamış ki ne gözünün gördüğü, ne kulağın işittiği, ne de kimsenin aklına gelemeyeceği nimetler hazırlamış. Cehennem ehli cehennemde yanarken yorganları, yemekleri ateşten olurken cennet ehli cennette altından akan ırmaklar cennette yüzeceklerdir. Orada nimetleneceklerdir. Öyle nimetler hazırlamış ki ne gözün gördüğü, ne kulağın işittiği, ne de kimsenin aklına gelemeyeceği nimetler hazırlamış. Ve en büyük nimet Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve en büyük nimet Yüce Allah'ın cemalıdır. Cennette onu görmektir. İstemez misiniz? Hocam kim istemez? O zaman uy. Allah'ın emretmiş olduğu şekilde yaşa. Yaşa.